Yok açmıyor.
Açsa ne diyeceksin? Rahat bırak çocukları.
Ya bırakınca ne oldu ortada. Sanki başka şoför kalmadı. Yine gitmiş Damla'yla.
Ya gittiyse gitti. Sana ne?
Olmaz Neriman Ana. Ateşle barut olmaz. Çektim konuştum o kadar. Yapma kızım dedim. Olmaz o iş dedim. Bırak oğlumu dedim. Bizi yakma dedim. Dedim ama lafımı dinler mi bilmem.
Aman sen de. Bir de karşına almışmış konuşmuşmuş. Bırak işte. Bir talih kuşu daha. Nesine engel oluyorsun? Hem Damla dinler mi senin sözünü? İş mi yani senin bu yaptığın?
Hayırdır? Ne olmuş Damla'ya?
Sen niye açmıyorsun benim telefonlarımı?
Anacığım. Ne olmuş Damla'ya dedim.
Canım ne olacak? Kız da üzülmüştür herhalde diyorduk. Onu söylüyorduk.
He. Kendisi bu aralar üzme konusunda daha başarılı. Ama neyse.
Ne demekti bu şimdi?
Laf söyledi bal kabağı. Elma ya elma.
İştahım yok.
Eminsiniz değil mi Nedim Bey? Bu vekaletnameyle şirketteki tüm yetkiler Ceren Hanım'ın eline geçecek.
Eminim.
Ah. Ay, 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 ay.
Nasıl olmuşum babaanne? Ama daha ben saçımı yapamadım.
Ay, nasıl da yakışmış torunuma resmiyet. Kız vallahi sen bu işler için yaratılmışsın. Tam bir iş kadını. Maşallah.
Bundan sonra böyle babaanne. Ben artık ciddi işlerin kadınıyım. Ayrıca elimde kapı gibi vekalet var.
Ay çok şükür ya Rabbim, çok şükür.
Aa, kız. Kalem? Sen silmedin mi o kaydı?
Of! Sen de bu kaleme amma taktın babaanne.
Kız hala niye tutuyorsun? Şu üstüne başına bak. Elinde vekalet. Her şey senin işte. Daha ne? Kız vallahi şeytan doldurur.
Ben zaten kendisiyle işbirliği içerisindeyim. Saçım. Ay saçımı yapmadım babaanne. Dur dur. Saçımı topuz mu yapsam yoksa at kuyruğu mu yapsam?
Topla topla bir şeyler yap işte.
Savcılık dosyanı hazırladı. Bugün nöbetçi mahkemeye çıkacaksın. Kalkın beyler.
Aa! Ne yapıyorsun kızım sen benim dolabımda? Ne işin var senin benim dolabımda?
Atacağım. Atacağım, hepsini atacağım, hatta yakacağım. O katilin bu evde izi bile kalmayacak.
Bırak, bırak, bunlar benim kocamın eşyaları.
Sen de kocam da kocam. Katil kızım senin kocan. Benim annemi öldürmeye kalktı. Benim annem bugün yaşamıyor olabilirdi. Gidecek. O katil bu evden gidecek. O katilin bu evde yeri yok. Hatta senin de yok. Yürü.
Aa, bırak.
Yürü.
Aa, bırak diyorum be manyak. Aa, gerçekten bırak, bak sinirleniyorum, bırak.
Yürü dedim, yürü.
Sinirlerim. Damla!
Yürü dedim. Yürü.
Bırak, sakin ol, kendine gel.
Defolup gideceksiniz bu evden.
Dur Damla, sakin ol.
Kocanla sen de gideceksin.
Damla kötü olacak, bırak.
Yürü. Gel buraya. Gel buraya. Gel, gel buraya. Yürü.
Ya abla!
Yürü dedim.
Yardım et, bu delirmiş, bu manyak.
Ne oluyor be?
Yürü.
Bırak, kafayı mı yedin sen ya?
Yürü.
Bırak. Abla!
Defol git bu evden.
Bana bak. Kızım ne yapıyorsun ya?
Bana bak.
Hop! Ne oluyor? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz? Dingo'nun ahırı mı burası?
İstemiyorum baba. Bu evde Nedim'i, o katili hatırlatan hiçbir şeyi istemiyorum. Bunu da istemiyorum.
Benim kocam katil değil. Her şey senin o şeytan annenin oyunu. Senin annen bir tuzak kurdu. Her şeyi Nedim'in üstüne attı. Ama sen zaten yarım akıllısın. Her şey inanırsın sen zaten.
Ne saçmalıyorsun ya sen? Ne diyorsun hala?
Kesin artık yeter! Yeter! Hiç kimse bir yere gitmiyor.
Nasıl ya? Nasıl baba, sen hala Nedim'e mi inanıyorsun?
İsterdim kızım. En çok da ben isterdim inanabilmeyi. Ama her şey ortada. Karakolda gördüm. Görüntüler, kan örneği, parmak izi. Bütün deliller Nedim'i gösteriyor. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Ama Nedim'in masum olduğunu iddia edebilecek bir tek delilim yok elimde.
Öyle mi? Tamam. Bakalım ben size gerçeği ispatladığımda siz ne yapacaksınız? Ben söyleyeyim. Hepiniz teker teker Nedim'in ayaklarına kapanıp özür dileyeceksiniz. Hepiniz Nedim'den af dileyeceksiniz. Göreceksiniz. Siz göreceksiniz. Siz birazdan bütün gerçekleri göreceksiniz.
Of be of! Ev değil tımarhane. Tımarhane!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.